Merhabalar, bugün sizlerle geleneksel lezzetlerimizden biri olan Kars ketesi tarifini paylaşacağız. İlk olarak bir karıştırma kabı içerisine aldığımız unumuzun ortasını açıp içerisine sırasıyla yüz gram Ülker Bizim Yağı margarinimizi, yaş mayamızı ve iki yumurtayı da katarak yoğurmaya başlayalım. Daha sonra tuz ve sütümüzü de ekleyerek yoğurmaya devam edip kulak memesi kıvamında bir hamur elde edelim. Hazırladığımız hamuru üzerini temiz bir bezle örterek mayalanmaya bırakalım. yüz gram Ülker Bizim Yağı margarinin bir kısmı tavaya koyup eritilerek bir tabağa alınır ve ketenin içerisine sürülmek üzere bekletilir. Ketemizin içini hazırlayalım. Bunun için Ülker Bizim Yağı margarini tavanın içine koyup erimesini bekleyelim. Eriyen yağın içerisine bir su bardağı unumuzu da koyarak yavaş yavaş karıştırarak un tane tane olacak şekilde kavuralım. Daha sonra mayalanan hamurumuzu bezelere ayırıyoruz ve her bir bezeyi teker teker oklavayla açıyoruz. Açtığımız bezelerin her birini teker teker yağlayarak kare şeklinde kapatıyoruz. Karelerimizin ortasına hazırladığımız iç malzemesinden koyup her bir köşesinden katlayarak bohça şeklinde kapatıyoruz. Son halini verdiğimiz ketelerimizi ters çevirip yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştiriyoruz ve üzerine yumurta sarısını da sürdükten sonra çatal ile şekil verip önceden ısıtılmış iki yüz derecedeki fırında yarım saat pişiriyoruz. Pişen ketelerimizi bir tabağa alıp kestikten sonra servis yapabiliriz. Afiyet olsun.